Arkadaşlarım, bir Brawl Stars videosuyla da karşınızdayım. Bağ evindeyim. Burada biraz internet sıkıntılı. O yüzden hmm, elimden geldiğince size video atmaya çalışacağım. P U B G Mobile ve Call of Duty Mobile da videoları da gelecek. Burada vlog videosu da isterseniz onu da çekerim sizler için. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Şöyle hemen dükkanımıza gireyim. Ne vardı burada? Kostüm gelmişti yeni. Elmasımız şu anda çok yeterli değil. Onu geçtim. Şöyle büyük kutu gelmişti, sandık. Onu bir açalım. otuz yedi altın. Güzel. Nita ve yeni bir yeni bir savaşçı Rosa geldi. elli altın geldi, süper. Şöyle geriye çıkalım. Savaşçımızdan Rosa'yı alalım. Daha önce bunu pek oynamadım ama şöyle sizler için de denemiş olurum. Şöyle görevlere de bakalım. Bayağı bir görevimiz var. Bunları tek tek tamamlarız birlikte. Şöyle yeni etkinliklerimizi açalım. Süper. Robot işgali. Başlamasına dört gün kalmış. Bunu da sizler için videosunu çekerim. Şöyle hesaplaşmaya gideceğim. Ee, kupa kasalım dedim biraz bu videoda. Şöyle tek kişilik önce, tek kişilik, çift kişilik girelim bence. Çünkü savaşçıyı daha yeni tanıyacağımız için bizi hemen öldürmesinler. Arada internette sıkıntılar yaşayabiliyorum. Dediğim gibi internet bazen çekmiyor. Çok iyi gidiyoruz. Hemen hep hesaplaşmaya geçtik. Vallahi oyunu aldık ama nasıl aldık ben de bilmiyorum. Şöyle devam diyelim. İkimiz de Rosa denk geldi. Çıkış diyelim. Evet, dokuz kupa geldi buradan. Şöyle bir savaşçılarımıza bakalım. Colt'un yükseltmesi gelmiş. Hemen onu yükseltelim şöyle. Süper. Rosa'dan devam etmek istiyorum. Yine bir çift kişilik karşılaşmaya girelim. Hesaplaşma. Evet, şöyle ilerleyelim.
Hemen bunda kutu kasmak önemli. Oo, direkt teke teke kaldık. Keşke ultimi kullanmasaydım. Çok güzel. Arkadaşı doğdu. Çok güzel. Onu da aldık. Yine birinciyiz. Güzel oldu. dokuz kupa da buradan geldi. Çok iyi puan geldi buradan. Şimdi hesaplaşmada tek kişiliğe girmek istiyorum. Bakalım tek başımıza ne yapacağız. Şöyle başladık. Şu, hemen şuradaki kutuları alacağım. Sıralı vurduğu için bayağı iyi oluyor. İki kutuyu birden hemen şöyle alıyoruz. Bunu da aldık. Süper. Bunu da aldık. Çok iyi. Şurada bir iki kutu var. İnternetim yine kasıyor. Onu da aldık. Güzel. Yani bu kadar internet kasmasına rağmen bu oyunu alırsam bir mucize olacak galiba. Burada gerçekten internet çok sıkıntılı. Ultiyi hemen kullanmak istemiyorum. Hesaplaşma. İnternet yapma yapma. Şurada gördüm. Evet, burada ultiyi gönderiyorum ve birinciliği alıyorum. Hala internet kasıyor. Süper. on kupa geldi. Çok iyiydi. Şimdi şuradan bir savaş topu oyununa girmek istiyorum.
İnternetimiz yine sıkıntı çıkartacak gibi. Şöyle hızlıca şuradan, bu kötü oldu. Topu şuradan aldım. Direkt ilerliyorum çaktırmadan. Bu doğdu burada. Hop, burayı aldık ve ilk golümüzü attık. Hemen şuradan dışarıdan ilerleyeceğim. Topu almaya çalışmayacağım hemen. Topu gönderdi. Öldük. İksirlerin arasına çok girdim. Top bizde, süper. Gol olabilir. Gol geliyor mu? Ve gol. iki sıfır bu oyunda aldık. Yıldız oyuncumuz Daylan. Süper. Buradan da sekiz kupamız geldi. Şimdi bir savaş topuna daha girelim. Zaten burada görevimiz de varmış. Onu da tamamlamış oluruz. Evet, ikinci oyunumuzla başladık. Şuradan yine güzel gönderiyorum. Ultiyi atmayacağım. Top bende. Süper. Şimdi şöyle uzaktan uzaktan ilerleyeceğim. İlk golümü şöyle atmak istiyorum ve gol. Süper gidiyoruz. Şimdi ikinci golümüz şöyle. Ultiyi gönderdim burada. Yine doldu, doldu ultimiz. Hemen şuradan dış taraftan ilerleyip işi bitirmek istiyorum. Olmadı. Hadi be, yapma, öldü. Öldük. Bizimkiler evet aldı onu, güzel. Bunu da alırız. Bu da bizde çok güzel. Gel buraya gel. Hadi arkadaşım, ne yapıyorsun? Hayda. Adam kendi kalesine attı bilerek ya. Karşıya mı çalışıyor, ne yapıyor anlamadım ki. Top orada, topa doğru gidiyorum hemen. Gönder buraya. Gönder. Evet, şimdi de karşı kaleye de atamadı. Orayı bayağı eriteceğim şöyle. Onu aldım. Canım çok az. Geliyor bana doğru. Topu aldım. Şöyle ileriden tam ölürken şöyle topu gönderip oyunu bitiriyorum. Yıldız oyuncu biz olduk bu sefer.
Süper, sekiz kupamız da buradan geldi. Şöyle Rosa'ya bir bakalım. Rütbeyi hemen beş yaptık. Gördüğünüz gibi kırk dört kupası oldu. Ama seviye hala bir. Şöyle hemen hmm, bir de elmas kapmaca oyununa girmek istiyorum Rosa'yla. Şöyle başlayalım. Şöyle ilk elması ben almak istiyorum. Girme oraya, çok girme oraya. Yine internet canım bayağı azaldı. Bak görmüş beni oradan. Oy oy oy. Karşı takım bayağı iyi. Şöyle onu aldım. Seni de alırım. Çok süper. İki elması aldım onlardan. Şöyle internet kasmazsa diğer elmasları da alacağım. üç elmas oldum. Çok güzel gidiyoruz. dört elmas da diğer arkadaşımız da var. Boksör bu tarafa doğru geliyor. beş elmas bende, dört onda. Çok güzel. Şöyle ultimi basacağım. Gel bu tarafa gel. İnternet sıkıntı çıkartıyor. Şöyle on bir elmas olduk. Şöyle burada biraz saklanacağım. Şunu da alayım. Son anda onu da aldık. Ve bu maçı da alıyoruz. Yıldız oyuncu Lucky. Evet, bugünkü oyun videomuz da bu kadar olsun arkadaşlarım. Şimdi size bağ evinin bir kısmını da göstereceğim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.